Oh, çok şükür. He, tam hesap isteyecektim. Nedense hesabı düşününce aklıma sana geçen vermiş olduğum borç para geldi ya. Nedense. Şey ya, bu Türkiye'nin ekonomisi de ne olacaksa iyice bitmiş her yer ya.
Değil mi kardeşim ya? Aynen, ekonomi bayağı bitti. Esnaf kanı alıyor. Ben de işte geçen ay dükkanı kapattım. Elde avuçta birazcık para vardı. Ondan millete eşe dosta dağıtınca anlayacağın geçim sıkıntısı çekiyorum. Ekonomi demişken aklıma yine geçen vermiş olduğum borç para geldi. Nedense.
Sikeceğim derdinde paranla şimdi senin ha. Tamam oğlum, borcumuz borç ödeyeceğiz ya. Kaçmıyoruz ya, buradayız. Kafeye bu yüzden çağırdın değil mi lan beni? Ulan oğlum ne değerli param varmış ya. Keşke senden borç alacağıma gidip bankadan kredi çekseydim lan.
La bebe çekeydin o zaman. Yani kardeşim beni lütfen yanlış anlama. Yanlış da tanıma beni. Kardeşim ben bu hayatta yemin ediyorum paraya değer vermiyorum ya. Benim bu hayatta değer verdiğim iki şey var. Bir vasıta, iki gayrimenkul. Yatırımım yok kardeşim, gencim, evlenmedim. Bir arabam bir evim olsun diyorum. Ha bir de yatım, ha bir de şatom, ne bileyim villa, A T V. Yani beni topluma yanlış tanıtma kardeşim. Beni de yanlış anlamayı tanıma da. Lütfen ya. Allah Allah. Kardeşim yani bu için ettikleri parasız alınmıyor ya. Yatırım yok.
Çok iyi anlıyorum kardeşim ben seni.
Param olsa ödemez miyim ben ya? Ya ödemezsem şerefsizim ya. Yani kardeşim param yok. Para gelecek bir yerden. Gelsin ödeyeceğim. Hey Allah'ım ya. La bebeğe borcumuzu hatırlattı. Suçlu çıktık ya la. Hem kardeşim benim burada bir suçum olduğunu düşünmüyorum ben ya. Döner bıçakla dönerim abi. Geçmişini siktirtmeyin lan bana. Yani kardeşim yanında durduğun her saniye ağzından çıkan her kelime bana borcunu hatırlatıyor ya. El insaf.
La bebe konuşturma o zaman sen de beni. Ağzından çıkan her kelimeyi borca çeviriyorsun kardeşim. Allah Allah. Mesela kardeşim sessiz sinema oynayalım buluştuğumuz zaman. Hatta kardeş beni hiçbir ortamına çağırma sen ya. Benim param olduğu zaman ben seni bir yere çağırırım zaten.
Yani kardeşim param yok. Para gelecek bir yerden. Gelsin ödeyeceğim. Dert etme ya. Ama kardeşim hani şu hesabı da son olarak şu yani son borç şu çayı da ödersen sevinirim. La bebe borç üstüne borç yaptın ya. Yani kardeşim tamam borcunu da ödeyeyim de ama son olsun değil mi kardeşim?
La kardeş vallahi Ankara Kulesi tepeme yıkılsın ki son.
Hani ekonomi olarak battık yani dükkanda kapattım hatırlıyorsan hani biteyim şu an bitikleri oynuyorum. En kısa zamanda ödersin değil mi kardeşim?
La aynı köyün bebeleri ödeyeceğim ya.
Tamam mı? Hesap.